Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Osmanlı tarihini kuruluş, yükselme, duraklama, gerileme, dağılma, kültür ve medeniyet kısımlarını ne yapacağız? Tekrar etmiş olacağız. Islahatları yapmayacağım çünkü ıslahatları ne yapmıştık sizlerle birlikte? Videosunu çekmiştik tamamen bütün ıslahatların. Mesela 17. yüzyıldaki ıslahatlara bakmayacağız. Siyasi tarihten alacağız 18-19. yüzyılın. Bunlara bakmış olacağız. Kültür, medeniyet, Osmanlı kuruluş, yükselme bunların hepsine ne yapmış olacağız? Sizlerle bakmış olacağız. Hemen ilk sorumuza Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminden başlayarak ne yapacağız? Genel tekrarımızı yapacağız. Sorular üzerinden Allah utandırmasın diyelim. Arkadaşlar inşallah buralardan sorular gelir ve sizler de yapmış olursunuz. Her sene bir adet ÖSYM ya kuruluş ya yükselmeden bir soru soruyor. Buralara dikkat etmemiz lazım. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Osmanlıların Anadolu'ya ilk geldiklerinde yerleştikleri yer aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Baktığımız zaman Osmanlıların Anadolu'ya ilk geldiklerinde yerleştikleri yer nereymiş arkadaşlar? Ahlat'mış. Ahlat'ı unutmayacağız. Ahlat Osmanlı'nın Anadolu'ya geldiklerinde yerleştikleri ilk yerdir. Bazı kaynaklar arkadaşlar Mahan olduğunu da söylüyor. Ancak %99 Ahlat kaynaklarda olduğu belirtiliyor. Cevabımız ne oldu? Ahlat olmuş oldu. Geldik ikinci sorumuza. Kayı boyunun sembolü aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Kayı boyunun sembolü neydi? Hatırlayınız. Şöyle yapalım. Ok ve yay arkadaşlar. Ok ve yay kayı boyunun sembolüdür. Cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Osmanlı Beyliği ilk dönemlerinde aşağıdaki beyliklerden hangisine bağlı olarak yaşamıştır diye sorduk. Osmanlı Beyliği ilk dönemlerinde unutmayınız Çobanoğullarına bağlı olarak ne yapmıştır? Yaşamıştır. Cevabımız ne oldu? Çobanoğulları olmuş oldu. Geldik dördüncü sorumuza. Kayıları Ankara, Karacadağ'a yerleştiren, kışlak olarak Söğüt'ü, yaylak olarak ise Domaniç'i kayılara veren Anadolu Selçuklu Sultanı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Anadolu Selçuklu Devleti'nin en parlak zamanında ne oluyor? Bu olay gerçekleşmiş oluyor. Hangi Anadolu Selçuklu Sultanı bu? 1. Alaaddin Keykubat zamanında kayıları ne yapıyor? Ankara Karacadağ'a yerleştiriyor. Kışlak olarak daha sonra Söğüt'ü, yaylak olarak ise Domaniç'i kayılara vermiştir. 1. Alaaddin Keykubat Ertuğrul Gazi zamanında. Geldik 5. sorumuza. Bu sorular önemli çünkü MEB'in kitabına girmiş bilgiler bunlar. Çıkabilir mi? Çıkabilir. Öğretmenlik alan bilgisine daha önce sormuşlardı böyle bir soruyu.
Artık MEB'in müfredatına sokmuş olduğu ÖSYM, Milli Eğitim Bakanlığı daha doğrusu. ÖSYM'de artık ne yapar? Buralardan sizlere soruyu yönlendirebilir. Bakalım sorularımız neymiş? Osmanlı Devleti'nin kurucu unsurunun Anadolu'nun İslamiyet'i seçmiş yerli Rumları olduğunu savunan tarihçi aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu tarihçi kimdir? Gibbons arkadaşlar. Gibbons ne demiş? Anadolu'nun İslamiyet'i seçmiş yerli Rumları olduğunu savunmuştur. Osmanlı Devleti'nin kurucu unsurunu. Böyle bir şey yok tabii ki de ama böyle bir tez ortaya atmış Gibbons. Geldik 6. sorumuza. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda gaza anlayışının ana etken olduğunu savunan tarihçi. Bu öğretmenlik alan bilgi sınavına çıktı. Arkadaşlar aynen bu soru. Gaza anlayışının ana etken olduğunu savunan tarihçi kimdir diye sordu. Kimmiş cevap? Paul Wittek arkadaşlar. MEB'in kitabına da girmiş bilgi. Artık bizlere de ne yapabilir? ÖSYM yönlendirebilir. Bunu unutmayacağız. Paul Wittek gaza anlayışının ana etken olduğunu savunmuş Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda. Geldik 7. sorumuza. Özellikle bu 3 tarihçiyi bilmemiz lazım. Bakın 1, 2, Gibbons'u verdik, Wittek'i verdik. Şimdi 7. sorumuzdayız. Bakalım bu neymiş? Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu cihat, gaza gibi ideolojik değerlerle değil, ganimet elde etmek olduğunu savunan tarihçi aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bunu söyleyen de Colin Imber'dir arkadaşlar. Baktığımız zaman cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Aynı şekilde Halil İnalcık arkadaşlar Paul Wittek'in görüşünü ne yapıyor? Kabul ediyor. Yani gaza anlayışını kabul ediyor. Ama yetersiz olduğunu söylüyor. Halil İnalcık da bunun üstüne farklı farklı durumlar belirtmiştir. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu Halil İnalcık'ta güzel bir tanımlaması vardı. Halil İnalcık ayrıca 1302 Bafeus Savaşı'yla, yani Koyun Hisar Savaşı'nı Osmanlı Devleti'nin asıl kuruluşu olduğunu söylüyor bu tarihi. Normalde biz ne diyoruz? 1299 tarihinde Osmanlı Devleti kurulmuştur diyoruz. Ama Halil İnalcık diyor ki 1302 Bafeus Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti kurulmuştur diyor. Yani 1302'yi baz alıyor Halil İnalcık. Bunu da ekstra olarak söyleyelim. Belki ÖSYM yoklayabilir bu soruyu. Geldik 8. sorumuza. Osmanlı Devleti tarih sahnesine çıktığı sırada aşağıdaki devletlerden hangisiyle çağdaş olmamıştır? Yani aynı dönemde yaşamamıştır diye sorduk. Çağdaş olmak o demektir. Arkadaşlar baktığımız zaman hangi devletlerle çağdaş değildir? Memlüklerle çağdaş. Doğu Roma İmparatorluğu dediğimiz Bizans'tır. Çağdaşız. İlhanlı Devleti ile çağdaşız. Anadolu Selçuklu Devleti ile çağdaşız arkadaşlar. Bakın 1308 tarihinde yıkılmasına rağmen yaklaşık bir 9 senelik ne yapmış? Osmanlı Devleti aynı dönemde yaşamış Anadolu Selçuklu Devleti ile. Yani çağdaş kabul edeceğiz. Ama Tolunoğulları ile çağdaş değiliz. Çünkü Tolunoğulları 10. yüzyılda.
Şöyle yapalım. 10. yüzyılda ne yapılmıştır? Yıkılmıştır. Osmanlı Devleti'nin kuruluş tarihi 13. yüzyıl arkadaşlar baktığımız zaman. O yüzden Tolunoğulları'yla çağdaş değiliz. Geldik bir diğer sorumuza. Kayı boyu Oğuzların Bozok kolunun Günhan soyuna mensuptur. Osmanlılar Kayı boyuna olan mensubiyetini aşağıdaki padişahların hangisinden itibaren vurgulamaya başlamıştır? Osmanlı Devleti baktığımız zaman 2. Murat'tan itibaren ne yapıyor? Kayı boyuna mensubuz biz diyor. Cevabımız ne oldu? 2. Murat olmuş oldu. Geldik 10. sorumuza. Sorumuz biraz uzun olacak. Osmanlı Devleti'nin kısa sürede gelişimini sağlayan nedenler arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Yani kısa sürede büyümesinin nedenleri nelerdir? Bunlara bakacağız. 1. Hükümdarların ileri görüşlü, kararlı, cesaretli ve tecrübeli olması. Yani padişahın özellikleri, önemli özellikleri, ileri görüşlü, kararlı, cesaretli, tecrübeli. Özellikle Osmanlı Devleti'nin Kanuni Sultan Süleyman'a kadar ki kesim padişahlar eğer duraklama ya da gerileme dönemindeki padişahlar olsaydı Osmanlı Devleti bu kadar büyümezdi. Bunun sebebi nedir? Olağanüstü bir padişahlar var arkadaşlar. Bu ilk dönemde kuruluş ve yükselmede. O yüzden Osmanlı Devleti büyümüş, devlet olmuş, daha sonra imparatorluğa dönüşmüştür. Ne için? Neden? Çünkü hükümdarları çok çok kabiliyetli ve tecrübeli. Geldik B şıkkımıza. Fethettiği yerlerde insanların hak ve hürriyetlerine saygı duyması, adalet ve hoşgörü siyasetini uygulaması Osmanlı Devleti'nin yine kısa sürede gelişimini sağlamıştır. Yani biz buna ne diyorduk? İstimalet politikası, istimalet yani hoşgörü politikası diyorduk. Balkanların ve Bizans'ın güçlü bir siyasi otoriteye sahip olmaması neden? Çünkü Balkanlarda ve Bizans'ta ne var? Taht kavgaları var. Taht kavgaları olduğu için Osmanlı Devleti ne yapmış? Bundan yararlanmış arkadaşlar. Ayrıca Avrupa'da da bu dönemde ne vardır? Unutmuyoruz, 100 yıl savaşları, 100 yıl savaşları var. Baktığımız zaman bu da Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde etkendir. Merkeziyetçi yönetim anlayışını benimsenmesi var. İskan politikası var. Çok çok sayabiliriz arkadaşlar bu durumu. Ama Moğol İmparatorluğu'nun desteği gibi bir durum söz konusu değildir. Cevabımız E şıkkı oldu. Geldik 11. sorumuza. Özellikleri verilen eserin yazarı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. İlk Osmanlı tarihi olarak kabul edilen bu eser günümüze ulaşmamıştır. Kitabın adı Menakıb-ı Ali Osman'dır. Bunun yazarının adı neydi? Yahşi Fakih arkadaşlar, unutmuyoruz. Yahşi Fakih'tir. Ancak eser elimize ulaşmamıştır. Eserimizin adı nedir? Menakıb-ı Ali Osman'dır. Geldik bir diğer sorumuza. Bu ikisini ayırt etmemiz adına hemen ard arda paylaştım ki bu iki soruyu genellikle karıştırıyorsunuz.
Karıştırmamak adına hemen ne yaptık? İki soruyu arda arda verdik. Bakalım sorumuz neymiş? Osmanlı tarihi hakkında bilgi veren ve günümüze ulaşan, bakın günümüze ulaşan, diğeri günümüze ulaşmamıştı. Menakıb Ali Osman günümüze ulaşmamıştı. Ancak bu günümüze ulaşan en eski eserdir. Nedir bu eserimizin adı? Dağıstani Tevarih Mülkü Ali Osman'dır bu eserin adı. Yazılan bu eser İskendername'nin son bölümüdür. Peki bu eserin yazarı kimdir? Peki cevabımız nedir? Ahmedi arkadaşlar. Ahmedi. Ahmedi önemlidir. Bu soru sorulabilir, önemlidir. Geldik 13. sorumuza. 1299-1326 yılları arasında hüküm süren Osman Gazi dönemi ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorduk. Baktığımız zaman Fahrüddin lakabıyla biliniyor. Doğru mudur? Doğrudur. Karacahisar'ı alarak beyliğin merkezi haline getirmiş midir? Getirmiştir. Bu da doğru. Şeyh Edebali'nin kızı Bala Hatun, Mal Hatun diye de geçer arkadaşlar. İle evlenerek iktidarına olan sosyal desteği ne yapıyor? Artırmış oluyor. Bizans ile yaptığı ilk savaş Koyunhisar, Bafiyus Savaşı'dır. Doğru mu? Doğru. Önemli bilgi. Bursa fethedilmiştir. Doğru mu? Hayır. Osman Gazi döneminde değil. Kimin zamanında? Orhan Gazi döneminde ne yapılıyor? Fethediliyor. Hatta Osman Gazi arkadaşlar ne yapıyor? Fetih hareketine giriyor ama ne yapamamıştır? Fethedememiştir. Nasip oğluna nasip oluyor daha doğrusu Bursa'nın fethi. Geldik 14. sorumuza. Yine birazcık uzun bir soru olacak. Şöyle yapalım. Zaten şıkkımız belli. Özellikleri verilen Osmanlı padişahı hangisidir diye sorduk. Domaniçbeli Savaşı'nda İnegöl Tekfur'una karşı üstünlük sağlayarak Karacahisar'ı almıştır. Bakın hangi savaşta? Domaniçbeli Savaşı'nda. İlk hutbe Osmanlı'nın ilk kadısı olan Tursun Fakih tarafından okunuyor. Nerede? Karacahisar'da. Bunu da unutmayacağız. İlk Osmanlı parası basılmıştır. Osmanlı'nın ilk örfi vergisi olan bac vergisi, resmi bac, diğer adıyla pazar vergisi bu dönemde alınmaya başlanmıştır. Hangi padişah döneminde? Osman Gazi, Osman Bey döneminde. Bu gelişmelerin hepsi Osman Gazi dönemindedir. Önemli bilgileri ne yaptık? Sizler adına özellik olarak verdik. Soruya dönüştürmüş olduk. Osman Gazi döneminin özellikleri bunlardır. Geldik bir diğer sorumuza. Bakalım neymiş sorumuz. Fethedilen yerleri Türk töresine uygun olarak fetheden fethettiği yerin sahibidir ilkesiyle dirlik dağıtan Osmanlı padişahı hangisidir diye sorduk. Hangi padişah? Osman Bey arkadaşlar. Osman Bey ne diyor? Fetheden fethettiği yerin sahibidir diyor ve bu ilke doğrultusunda dirlik dağıtmıştır Osman Gazi. Geldik 16'ya. Önemli bir soru. Önemsiyorum bu soruyu. Aşık Paşazade'ye göre aşağıdakilerden hangisi 13. yüzyıl sonları ve 14. yüzyıl başlarında Anadolu'nun toplumsal yapısında yer alan önemli gruplardan değildir diye sorduk. Abdal Rum var, Gaziyan Rum var, Ahiyan Rum var, Bacıyan Rum var ama Fatihan Rum yok arkadaşlar. Burada cevabımız ne oldu? C seçeneği olmuş oldu. Fatihan Rum özellikle Balkanlarda savaşan kesime deniyor Fatihan Rum diye. Geldik 17. sorumuza.
Ünlü seyyah İbn Batuta, Türkmen hükümdarların en ulusu olarak nitelendirdiği Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Hangi padişahı bu nitelendirmiş? Orhan Gazi, yani Orhan Bey'i nitelendirmiştir. Bu şekilde İbn Batuta, Türkmen hükümdarların en ulusu şeklinde. Orhan Gazi'nin lakabı neydi? İhtiyarüddin arkadaşlar. İhtiyarüddin olarak da geçer. Bunu da unutmuyoruz. Fahrüddin Osman Gazi'ydi. İhtiyarüddin Orhan Gazi. Geldik 18'e. Birazcık uzun, şöyle geri alalım. 1326-1362 yılları arasında hüküm süren Orhan Gazi dönemiyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorduk. Divan Teşkilatı kurulmuştur. Doğru. İlk Osmanlı Veziri Alaaddin Paşa'dır. Doğru mudur? Arkadaşlar evet doğrudur. İlk Osmanlı Camisi Hacı Özbek Camii ile ilk Osmanlı Medresesi Orhaniye Medresesi inşa edilmiştir. Kimi kaynaklarda ilk Osmanlı Medresesi'nin Süleymaniye Medresesi olduğu da söyleniyor. Ancak Orhaniye Medresesi genel kabuldür arkadaşlar. Ama siz yine de ikisini de biliniz. Hangisi çıkarsa artık Orhaniye ya da Süleymaniye Medresesi. Yaya ve Müsellem adıyla ilk düzenli ordu kurulmuştur. Doğru. İlk Osmanlı kadısı bu dönemde atanmıştır. Yanlış. Daha önce bahsettik. İlk Osmanlı kadısı Dursun Fakih'ti. Osman Gazi döneminde ne yapmıştır? Atanmıştır. Cevabımız E şıkkı oldu. Geldik 19. sorumuza. İlk gümüş para basılmıştır. İlk vakıf bu dönemde kurulmuştur. Özellikleri verilen Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Baktığımız zaman bu özellikler Orhan Gazi döneminde meydana gelmiştir. İlk gümüş para ve ilk vakıf bu dönemde kuruluyor. Geldik 20. sorumuza. Osman Gazi döneminde uzun uğraşlara rağmen alınamayan, Bursa'yı fethedip burasını başkent yapan ve Bursa'yı aldıktan sonra bu şehri Bey sancağı yapan Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Çok çok önemli bir soru. Kimdir bu? Orhan Gazi, yine Orhan Bey arkadaşlar. Sorumuzun cevabı olacak. Bursa'yı ne yapıyor? Fethediyor ve burayı aldıktan sonra bu şehri Bey sancağı yapmıştır ve başkent yapmıştır. Geldik 21. sorumuza. Bakalım sorumuz neymiş? Karamürsel'de ilk Osmanlı tersanesi kurulmuştur. İlk donanma komutanı Karamürsel Alp'tir. Yukarıda dönemiyle ilgili özellikleri verilen Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Yine hangi padişah? Orhan Gazi. Orhan Gazi zamanında ilk Osmanlı tersanesi kuruluyor Karamürsel'de ve ilk donanma komutanı da Karamürsel Alp'tir. Osmanlı Devleti'nin bu savaş ile Maltepe'yi aldığı ve savaş sonrasında Bizans'ın Anadolu'da kalan son topraklarından da ümidini kestiği çok çok önemli. Bakın bu altını çizdim, yuvarlak içine aldığım cümle çok çok önemli. Direkt sınav sorunuz. Direkt sınav sorunuz olabilir daha doğrusu. Bizans'ın Anadolu'da kalan son topraklarından da ümidini kestiği savaş hangi savaş? Palekanon Savaşı. Diğer adı Maltepe Savaşı'dır. Yani Maltepe'yi alıyor Osmanlı Devleti. Palekanon Savaşı'nı unutmayacağız Orhan Gazi döneminde. Orhan Gazi döneminde. Geldik bir diğer sorumuza.
Yine çok çok önemli bir soru. Sorumuz birazcık uzun olacak, kusura bakmayın. Orhan Gazi döneminde Osmanlı Devleti'nin son verdiği ilk beyliktir. Bu beyliğe son verilmesi Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik ilk adımdır. Osmanlı bu beyliğe son vererek denizcilik faaliyetlerine başlamıştır. Bu beyliğe son verilmesi Rumeli'ye geçişi kolaylaştırmıştır. Önemli özellikler arkadaşlar hepsi. Özellikleri verilen beylik hangisidir diye sorduk. Osmanlı Devleti hangi beyliğe son veriyor? Karesioğullarına. Karesioğullarının kuruluş yeri neresidir? Balıkesir, Çanakkale. Çanakkale dolaylarında ne yapılmıştır? Kurulmuştur. Denizci bir beyliktir. Ve Orhan Gazi döneminde ne yapılıyor? Osmanlı Devleti'nin son verdiği ilk beyliktir. Ve Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik ilk adımdır. Ve denizcilik faaliyetleri Osmanlı Devleti'nin başlıyor ve Rumeli'ye geçişi kolaylaştırıyor Osmanlı Devleti'nin. Geldik 24. sorumuza. Osmanlı Devleti Orhan Gazi döneminde Karesioğullarına son verdikten sonra gibi komutanlardan hangileri Osmanlı hizmetine girmiştir? Bu soruyu da çok çok önemsiyorum ben. Hacı İlbey, Evrenos Gazi, Ece Halil. Bunların üçü Osmanlı hakimiyetine, egemenliğine, Osmanlı hizmetine girmiştir. Bu üçünü unutmayacağız. Bunların hepsi Karesioğulları'nın içinde yaşıyordu komutanlar da. Ancak Osmanlı Devleti Karesioğulları'na son verince bunların hepsi Osmanlı hizmetine girmiş oluyor. Geldik bir diğer sorumuza. Kantakuzen, Bizans Devleti'nde yaşanan taht kavgalarında Orhan Bey'den yardım alarak hükümdar olmuştur. Kantakuzen bunun karşılığında Osmanlı Devleti'ne verdiği ve Osmanlı Devleti'nin ilk kez Rumeli'ye geçmesine neden olan çok çok önemli bir kelime. Çok çok önemli bir cümle. Arkadaşlar lütfen bunu unutmayacağız. Osmanlı Devleti'nin ilk kez Rumeli'ye geçmesine neden olan kale hangi kaledir? Hangi kaledir bu? Çimpe Kalesi. Çimpe Kalesi biliyorsunuz ki Kantakuzen Bizans'a taht kavgası var. Orhan Bey yardım ediyor. Kantakuzen yardımın karşılığında Osmanlı Devleti'ne Çimpe Kalesi'ni hediye ediyor. Ve Çimpe Kalesi alındıktan sonra da Osmanlı Devleti ilk kez nereye geçiyor? Rumeli'ye geçiyor. Çok çok önemli bir soru. Bu sene sorunuz olabilir bu soru. Önemli. Geldik 26. sorumuza. Birazcık yaklaştıralım. Orhan Gazi döneminde fethedilen yerler arasında hangisi yoktur? Aşağıdakilerden hangisi yoktur diye sorduk. Bursa'yı aldık, İznik'i aldık, İzmit'i aldık, Çimpe Kalesi'ni aldık ama Edirne'yi almadık. Edirne 1. Murat döneminde biliyorsunuz ki ne yapılmıştır? Alınmıştır. Geldik bir diğer sorumuza. Osmanlı Devleti Rumeli'deki iskan faaliyetlerine ilk olarak aşağıdaki padişahların hangisi zamanında başlamıştır? Osmanlı iskan faaliyetlerine ilk kez ne zaman başlıyor? Orhan Gazi, Orhan Bey döneminde başlamış oluyor. Önemli bir bilgidir. Bu videomuzun son sorusundayız. Orhan Gazi'de bitireceğiz. Daha sonra 1. Murat Yıldırım, arkadaşlar Çelebi Mehmet ve 2. Murat'la bitireceğiz kuruluş dönemimizi.
Videomuz fazla uzun olmasın, iki partta olsun. Rahat rahat izleyiniz arkadaşlar sıkılmadan. Orhan Gazi dönemi ile ilgili hangisi yanlıştır diye sorduk tekrar. Tımar sistemi ilk kez, şuraya yazalım, ilk kez uygulanmıştır. Doğru. Divan-ı Hümayun kurulmuştur. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Sultan unvanı ilk kez kullanan kim? Orhan Gazi ilk kez kullanıyor. Sancak sistemi bu dönemde uygulanmaya başlıyor. Çok çok önemli. Sancak sistemi Orhan Gazi döneminde uygulanmaya başlıyor. Sancak sistemine çıkan ilk isim ise oğlu 1. Murat'tır. Bakın, oğlu 1. Murat ne yapıyor? Çıkıyor. Arkadaşlar unutmayacağız bunu. Bu dönemde ilk kapitülasyon hakkı Venedik'e tanınmıştır. Hayır. Osmanlı Devleti'nde ilk kapitülasyon hakkı Cenovalılara arkadaşlar. Cenovalılara tanınıyor. Orhan Gazi döneminde Venedik'e değil Cenovalılara tanınmış oluyor. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Evet, bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu yavaş yavaş ne yaptık? İlk bahsettik bazı şeylerden, daha sonra Osman Gazi sorularını çözdük. Osman Gazi dönemiyle ilgili, Orhan Gazi dönemiyle ilgili soruları çözdük. Şimdi sizlerle 1. Murat, Yıldırım Beyazıt, Çelebi Mehmet, 2. Murat dönemiyle alakalı soruları çözmüş olacağız. Bir sonraki videoda kuruluş dönemini tamamlayacağız. Daha sonra yükselme, onu da tamamlayacağız. Daha sonra kültür medeniyete bakarız. Ardından ne yapacağız? Duraklama, gerileme, dağılma. Arkadaşlar bunlara bakacağız. Dediğim gibi ıslahatlara bakmayacağım. Çünkü ıslahatları ben geniş bir şekilde yaklaşık 208 soru olması lazım. 208 soruda ne yaptım sizlere? Onun videosunu çektik arkadaşlar. Soru şeklinde. Onları da ne yapabilirsiniz? İzleyebilirsiniz diyelim. Ve videomuzu da burada sonlandıralım. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.